Merhaba arkadaşlar, Vizyon Teknoloji Tasarım ve İnceleme kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Windows on birde uyumlu ve diğer platformlarda uygun olabileceğini düşündüğüm, yani diğer platformlarda desteği veriyorsa uygundur, bir denemenizde fayda var, araştırırsınız. Video kurgu programlarını göstereceğim ya da video düzenleme ya da video edit uygulamalarını sırasıyla sizlere göstermeye çalışacağım. Benim kendimce bir takım araştırmalarım oldu ve daha önceden de kendim kullandıklarım da elbette ki olmuştu. Sizlere lisanssız program kullanmanızı önermiyorum tabii ki bilgisayarınıza virüs gelmemesi için. E, uygun bir şekilde official olarak, yani resmi olarak çoğu internet sitesinden indirebilirsiniz. Lafı çok fazla uzatmadan birinci uygulamamıza geçiyoruz. Birinci uygulamamız başlat sekmesine tıklayıp burada video düzenleyici yazıyoruz ve Windows'un kendi bünyesinde bulunan video düzenleme uygulamasını açıyoruz. Burada karşımıza bu şekilde bir seçenek çıkacak ve burada isteğe bağlı olarak da bize Clipchamp dediğimiz bir yazılım bulunmakta. Burada isteğe bağlı olarak da bunu ücretli olarak indirebiliriz. Fakat ben ücretsiz olan kısmı da burada video düzenleyici kısmına hoş geldiniz diyor. Buna buraya tıkarak tıklayarak gösteriyorum ve yeni proje açılsın mı diye sorduğumda da olumlu cevaplar veriyorum. Buraya tercih bağlı olarak da eğer ki format desteği de varsa Windows on birde, şayet yoksa da yine Microsoft Store'dan kendi bünyesinde bir format uygulaması, yani kendi içerisinde bir H D formatları destekleyebilen A V bir kodek dediğimiz bazı kodekler var. İndirerek bunları okumasını sağlayabiliyorsunuz. Ben ikinci uygulamaya geçiyorum. Burada Clipchamp var. Direkt onu indirmiyorum şimdi e-posta hesabıyla vesaire uğraşmamak için. Burada V S D C Free Editor diyor. Ben hemen buradan internet sitesini gösteriyorum sizlere hızlı bir şekilde. Burada V S D C e, Studio diyor. Burada tam ekran olarak gösterdim. Uygulamanın arayüzü bu şekilde. Birçok formatları desteklediğini söylüyor. Türkçe desteği de var diye biliyorum. Evet, burada göründüğü üzere Türkçe desteği bulunmakta. Tercih olarak da indirebilirsiniz. Bu uygulamada oldukça güzel uygulamalardan bir tanesi. Ama dediğim gibi hani herkesin ihtiyaçları farklı olduğu için farklı video uygulamalarına farklı seçenekler ortaya çıkacaktır. Hemen uygulamanı indirmiştim sizler için, tek tek uğraştım, tek tek indirdim. Uygulamayı hemen masa üstünden açıp gösteriyorum. İki kere tıklıyorum. Kurulumunu tabii ki indirerek yapabilirsiniz kendi sitesinden. iki bin yirmi üç olarak güncellemesini de almış. Farkındaysanız burada iki bin yirmi üç özelliği görünmekte. Uygulamanın arayüzü bu şekilde açılacaktır. Uygulamada bir takım template'ler ya da geçiş efektleri vesaire yüklendiği için ilk açılışlarda yavaş olabilme durumu bulunmakta. Ben de çok fazla daha yeni ilk kurulumlar yaptığım için uygulamaları yeni yeni görmüş bulunmaktayım. Çeşitli L U T presetleri de yüklenmiş olmakta. Yani görsel ve görsel görüntü ve renk anlamında e, bulunmakta. Bu uygulamalar yarı profesyonel uygulamalar olarak geçmekte. Yani tam anlamıyla profesyonel değil de profesyonelin bir ya da iki adım kala olan kısım. Profesyonel uygulamalarda birçok ayarlar içerisinde mevcut. Bunda bazı ayar, bazı eksiklikler olabilir. Dediğim gibi güncellemelerle birlikte uygulama desteği gelecektir. Evet, uygulamanın açılış arayüzü gelmiş bulunmakta. Burada kocaman bir ekran bulunmakta. Türkçe seçenekler bulunmakta. Projeler, sahneler, düzenleme, görünüm gibi çeşitli ayarlar var. Bu tarz seçenekler şimdilik çarpı değil. Ücretli uygulamanıza geçmenize gerek yok. Pro sürümünde de farklı özellikler olacaktır. Burada çeşitli neler yapabileceğinizle ilgili olarak ayarlar mevcut. Yeni proje başlat diyerek de projenizi başlatabilirsiniz. Uygulamanın arayüzü bu şekilde. Ben bir proje hemen hızlı bir şekilde boş, boş da olsa açıyorum. Tamam diyeceğim. Bu şekilde bir arayüzü bulunmakta. Dediğim gibi biraz teknik detaylı ayarları bulunmakta. Ben çarpı dedim. Hemen diğer uygulamamıza geçiyorum. Diğer uygulamamızın ismi e, Olive, yani e, zeytin anlamına geliyor. Buradan Olive'in Olive'in kendi sitesi bulunmakta. Bu da ücretsiz, aynı zamanda Linux tabanlı bir yazılım. E, dediğim gibi ikinci sürümü gelecek. Şu an için beta sürümünde. Ben uygulamayı indirmiştim. Hemen size basit bir şekilde arayüzünde göstereyim. En azından sizlere de bir takım örnekler teşkil etsin. Basit bir arayüzü bulunmakta. Dediğim gibi burada video kurgu kısmı var. İsterseniz ben birkaç tane video atayım buraya. Şöyle atabilirsem eğer sorun çıkmazsa. Buraya atıyoruz. Akabinde buradan import ederekten kendi içerisinde gömüyor. Ardından da burada zaman tünelini sırayla bırakaraktan. Tabii ki burada F P S'ler farklı. Burada otomatik footage ayarlansın mı diyor. Evet diyoruz. Burada sırasıyla ayarları göreceksiniz. Dediğim gibi burada bunları da koyaraktan böyle ayarları bulunmakta. Kendisi ara render'da almakta. Evet, bu uygulamaya geçiyoruz. Diğer uygulamaya geçiyoruz. Evet, çarpı olarak bunu yapıyorum. Kaydetmiyorum. Çıkışımı sağladım. Bir sonraki uygulamamızın ismi Kdenlive. Kdenlive uygulaması Linux tabanlı bir uygulamadır ve bu uygulamayla birlikte Linux tabanlı birçok kullanıcı da Kdenlive'ı iyi bir şekilde kullanır. Türkçe desteği var diye biliyorum. Yanlış olmasın. Burada gözükmese de uygulama içerisinde olabilir. Burada indirme seçenekleri var. Gün, uygulama güncel ve ücretsizdir. Ücretsiz olmasıyla birlikte en güzel özelliklerinden bir tanesi de profesyonellere en yakın uygulamalardan bir tanesidir ve günden güne güncellemeye devam etmekte. O B S programı gibi bu da yarın bir gün oldukça kullanılan uygulamalar arasına gelecek. Yani şu şekilde O B S programı da bu şekilde bir açık kaynaklı bir uygulamayken e, güncelleme aldıkça ve birçok kullanıcı da bu uygulamalara rağbet ettikçe uygulama e, geçerliliğini yükseltiyor ve diğer uygulamalar gibi aylık ücretleri olmayan ücretsiz bir uygulama, yani bağışlarla çalışan bir uygulama. Uygulamayı iki kere tıklayarak açtım ve akabinde sizlere arayüzünü göstermiş oluyorum. Arayüzü bu şekilde dosya, düzen, görünüm, proje, araç gibi çeşitli arayüzleri bulunmakta. Dediğim gibi şuradan deneme amaçlı olarak da şuradan sürükle bırak yöntemiyle buraya bırakıp hemen e, uygulamanın içerisinde açılmasını sağlayacağız. Şu an kayıt aldığım için de bir takım yavaşlamalar olabilir. Uygulamayla alakalı bir şey değil. Dediğim gibi burada bu şekilde bir arayüzü bulunmakta. Evet, bu kısmı gösterdik. Ana ekran ve ara, ara ekranları gösterdik. Çarpı diyorum. Ben de şu an birçoğu şeyler hani ekranın büyük olduğu için detaylı göstermeyebilir, yani küçük gösterebilir. Bir sonraki uygulamalardan bir tanesi de Shotcut. Shotcut uygulaması da aynı yine Linux tabanlı uygulamalardan bir tanesidir. Hemen buraya geliyoruz. Shotcut uygulamasını ben artı yazıyoruz. Shotcut yazıyorum. Uygulamanın ana sayfasına geldim ve burada sizlere yine ücretsiz olduğunu gösteren bir takım kısımlar var. Bunun da yine Türkçe desteği var. iki bin yirmi üç desteğini de almış. Dediğim gibi günden güne de burada güncellenen seçenekleri sırasıyla bizlere söylüyor. Mesela buraya updated diyor. Çeşitli yapılan hareketleri bizlere söylüyor. Dediğim gibi uygulamanın şimdi arayüzüne geliyoruz hemen. Uygulamanın arayüzüne iki kere tıklıyoruz. Ben bu uygulamaları sizden göstermek amacı önceden indirmiştim. İki kere tıklıyoruz ve uygulama hızlı bir şekilde açılıyor. Hızlı uygulamalardan bir tanesi dediğim gibi. Daha sonra burada tam ekran göstererek uygulamanın sizlere Türkçe olduğunu ve arayüzüyle alakalı bir takım kısımlar olabiliyor. Yeni Shotcut sürümleri denetlensin mi diyor. Evet diyoruz. Burada varsa eğer ki bir güncel Shotcut sürümü oluyor. Yine buraya aynı şekilde ben iki üç tane göstermelik de olsa bir zaman tüneliyle video atmaya çalışacağım. Eğer atılabilirse, yanlış yere Evet, uygulamanın bünyesine atmış olduğum videoyu buradan zaman tünelinde görebiliyoruz. Dediğim gibi güncellemeler geldikçe uygulama tam profesyonel hale almaya başlayacak. Şu an görselliği de oldukça yeterli düzeyde çeşitli araçlar bünyesinde bulunmakta. Ben bu kısmı da kapatıyorum. Çarpı diyorum. Evet, en önemli uygulamalardan bir tanesi ise CapCut uygulaması. CapCut uygulaması ücretsiz bir uygulamadır ve ben en çok favorilerimden bir tanesi de CapCut'tır. Bu uygulamayı da isteğe bağlı olarak da sizler yorum kısmına bırakarak da anlatır şey yaparsanız sizlere detaylı anlatımlar sunarım. Windows ve Macintosh için de geçerli. Linux'ta var mı bilmiyorum. Şu an için gözükmüyor. Fakat kendi bünyesinde de site bazlı da yaptırabilir.